Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü e, videomuzda e, maklora dediğimiz yalancı portakal diye de geçiyor. Son derece güzel bir şifalı bir meyve arkadaşlar. Bunun şimdi tam mevsimi. E, şu an ağaçlardan düşüyor. E, ben o şekilde aldım ama pazarda da bulabilirsiniz rahatlıkla. Satılıyor. Tanesi iki lira, üç lira. E, yalancı portakal denmesi boşuna değil. Böyle portakal kokusunu andırıyor. O kadar güzel kokuyor. Bunu arkadaşlar güzel bir krem yapacağız. Bu dediğim gibi e, şifalı. Şifası da diz ağrılarına, eklem ağrılarına çok iyi geliyor. E, burkulmalarda yine çok etkili. Eklem romatizmalarında, diz, diz kapağı ağrılarında hepsinde kullanılır arkadaşlar. Son derece şifalı. Şimdi bunu kesiyoruz. İçi komple çekirdek arkadaşlar. Bunların içinde çekirdekleri var. Yani yıkadıktan sonra hemen kullanabilirsiniz. Çürük yerlerini kesmeyin. Dış kısımları, temiz yeşil kısımları kesin. Mis gibi kokuyor. Evet. Bunu mikserimize koyacağız. Bu şekilde atıyoruz içine. Mikserimize koyduktan sonra arkadaşlar zeytinyağı yaklaşık bir çay bardağına yakın miktarda koyuyoruz. Ben biraz da içine çörek otu katacağım. O da yine şifalı biliyorsunuz. Şimdi bunu arkadaşlar çekeceğim. Şu anki durum bu. Gördüğünüz gibi. Evet, çekildikten sonra bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mis gibi bir kokusu var. Şimdi bizim krem kutumuza arkadaşlar bunu koyacağız. Bu normalde yatmadan önce de ağrıyan bölgelerinize sürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şifa kremi oldu. Bunu arkadaşlar buzdolabında yani bir aya kadar saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Zeytinyağı, çörek otu yağı ve yalancı portakaldan çok şifalı bir güzel bir merhem yaptık. Krem diyebilirsiniz, merhem diyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar elinizin mesela eklem yerlerine, parmaklarınız ağrıyorsa şöyle göstereyim. Bilek kısmına, neresi ağrıyorsa arkadaşlar, dirsek, bilek, ayak, diz kapağı, bu şekilde arkadaşlar sürün ve streç film vardır herkesin evinde olan. O streç filmle bu şekilde sarın arkadaşlar. dört beş saat kadar kalsın. Ee, dizinizde aynı şekilde gece sarıp yatabilirsiniz. Ee, dediğim gibi haricen kullanın arkadaşlar. Bunu sakın böyle iç, içmeyi denemeyin, içmeyin. Ee, masaj da yaparak bu şekilde parmak romatizması olanlar, diz romatizması olanlar, e, parmaklarında sıkıntı olanlar, ağrılara bir şifa arkadaşlar. Bu şekilde masaj yaptıktan sonra, iyicene yedirdikten sonra arkadaşlar, streç filmle, bezle sarıp dört beş saat kalmasını sağlayın. Dediğim gibi pazarlarda arkadaşlar üç liraya beş liraya bunlardan var. Bir tane bile alsanız size bayağı bir krem çıkar.